Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda ilk kez karşılaşacağınız ve örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir lastik çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize çift sayı olmak üzere ilmek alacağız ve bir yeleğin ön parçasını örer gibi çalışmamızı yapacağız. Ben şimdi yirmi tane ilmek alacağım şişime ve örmeye başlayacağız beraber. Denemek maksatlı, tabi siz daha az alabilirsiniz. Birkaç farklı ip ve şiş numarasında bu lastiği çalıştım. Videonun sonunda da onları göreceksiniz arkadaşlar. Hemen yirmi tane ilmeğimi alıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ilmeğimi bu şişime aldım. Şimdi arkadaşlar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi alıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilerliyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Örgümüzün arka tarafı hep bu şekilde olacak. Bir düz, bir ters öreceğiz. Şimdi bakın son ilmeğimi ters ördüm. Bu ilmeği arkadaşlar hep sıra sonunda, yani kenar patının ilmeği olan dikiş burada kaldı. Bu ilmeği her zaman için bakın şöyle arka tarafından girerek alacağız. Daha düzgün bir kenar elde etmek için bunu yapacağız. Şimdi burada ön tarafta lastiğimizi kuracağız. İlk ilmeği alıyorum. E, lastik kuruluşu sadece düz ilmeklerin üzerinde olacak. Bakın düz ilmeğin üzerindeyim. Bu ilmeği bir kere normal düz ördüm. Daha sonra tersten girerek bir kez daha düz örüyorum. Terste işlemimiz yok. Ters örüyoruz. Düz ilmekte evvela bir kere bakın bu şekilde düz örüyorum. Alttaki kanattan ve öndeki kanattan şöyle girerek bir kez daha düz örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyorum. Bir ters, bir düzü bu şekilde ördükten sonra çıkarmıyorum. Bir de tersinden girerek düz örüyorum. Bir ters. Bakın şöyle bir düz ördüm. Bir de bu şekilde ördüm. İki ilmek. Bir ters. Eğer ilmek alışlarınız bu şekildeyse arkadaşlar, yani yönleri bu şekildeyse ilmeklerinizin, evvela bakın yine alt kanattan örüyorum. Daha sonra üst kanattan örüyorum. İkisi de aynı. Bir ters, alt kanattan ördüm. Bakın üst kanattan ördüm.
Bir ters, alt kanattan bir düz örüyorum. Üst kanattan tersinden girerek bir düz örüyorum. Bir tersimi ördüm. Bakın alt kanattan bir ters, pardon düz örüyorum, çıkarmıyorum. Tekrar üst kanattan alarak tersinden girerek bir düz örüyorum. Bir ters, düz ilmekteyim yine. Bakın alttan girerek bir düz ördüm. Üstten ki kanattan ters girerek bir düz ördüm. Bir ters. Dikişe giden ilmeğimiz de ters. Bu şekilde önden işlemimiz hep böyle olacak. Arka taraftan ilk ilmeği aldıktan sonra önümde bir düz var. Düzü örüyorum. İki tane çıkarmış olduğum ilmeğin ikisini ters örüyorum ki ilmek sayımız eskisine gelsin. Bir düz, bu iki ilmeği ters örüyorum. Bir düz, iki ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, bakın bir düzden ön tarafta iki ilmek çıkarmıştık. Bu iki ilmeği beraber arka taraftayken ters örüyoruz. Bir düz, iki ilmeği ters. Bir düz, iki ilmeği ters. Bu şekilde hep örgümüz iki iki olan ilmeklerimizi arkadaşlar keserek düzleri düz örerek ilerleyeceğiz. Geldim son üç ilmeğe. Evvela bu iki ilmeği bir kesiyorum. Şimdi bakın bu ilmeği şöyle arka kanadından değil de bakın şu ön kanat, şu arka kanat. Şuradan şu şekilde değil de alttan arka kanattan bakın şöyle alarak ters örüyoruz ki düzgün çıksın kenarımız. Ve birinci sıramızı ördük. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar ikinci sıramızı yapalım. İlk ilmeği aldım. Önümdeki bu desen olarak gözüken düz ilmeği evvela alt kanattan daha sonra üst kanattan düz örerek çıkarıyorum. Bir ters, alttan girdim bir düz ördüm, üstten girerek bir düz ördüm. Bir ters, tekrar bakın alt kanattan aldım ve üst kanattan bir ilmek alarak çıkardım. Bir ters, alttan ve üstten. Alt kanattan bir kere düz ördüm, üst kanattan bir kere daha düz ördüm. Tersi normal örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar önden tekrar lastiğimizi örüyoruz. Sadece düz ilmeklerin üzerinde bunu yapıyoruz. Ön tarafta bakın şu şekilde oldukça kolay. Özellikle yetişkin yeleklerine ve hırkalarına çok yakışacağını düşünüyorum. Çeyizlik yeleklerde çok şık bir görüntü elde edersiniz. Şimdi arka taraftayız yine.
Arka tarafa geçtim ve bir düzümü ördükten sonra burada iki ilmek çıkarmıştım. Bunun ikisini beraber ters kestim. Bir düz, iki ilmeği ters kestim. Bir düz, iki ilmeği ters kestim. Bir düz, bu iki ilmeği ters kestim. Bir düz, iki ilmeği ters kestim. Bu şekilde arkadaşlar lastiğimizi öreceğiz. Şimdi burayı tamamladıktan sonra ben diğer parçalarımı getirip bir bakacağız ve üç farklı desen olarak çalıştım ve üç farklı ip ve üç farklı şişle arkadaşlar. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bakın lastiğimiz bu. Esnek, güzel bir çalışma. Şimdi diğer parçalarımı getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üç farklı ip ve üç farklı şişte ben örgümü bu şekilde ördüm. Ve üç tane farklı desen verdim görmeniz açısından. Bu üç numara şiş ve bebek ipi. Bu yine bebek ipinin bir tık kalını olan antipilik iplerle örülen e, bebek iplerim, yeleklerimiz var, iplerimiz var pardon. Onunla ördüğüm parçam. Bunu dört numarayla ördüm. Bu da bu e, crop hırkalara örülen daha böyle kalın e, iplerimiz var. Onun ipiyle ve beş numaralı şişle ördüğüm bir çalışma. Şimdi teker teker göstereceğim. Burada bakın haroşa çalıştım. beş sıra lastik çalıştıktan sonra burada dört tanesini deseni e, lastiği çalışıp şurada bir tane ilmeği yine lastiğe dahil ettim. Önden arkadan düz örerek bunu bu şekilde ördüm. Burada arkadaşlar yine dört tanesini kullandım. Yine beş sıra ördükten sonra dört tanesini kullandım. Böyle bir desen çalışması yaptım. Bebek yeleklerinde çok kullanılan bir çalışma. Bu da bu croplarda çiçekli hırkalar var biliyorsunuz. Onlar da kullanılan iplerden oldukça kalın. Hatta altıya bile yakışır bu ip. Böyle yine dört tane yan yana e, lastiğimi ördükten sonra düz çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde üç farklı çalışmayı da göstermiş oldum. Şimdi sizinle bu yeşili aynı bunun gibi örelim istiyorum. Şunları da şuraya bırakayım. Şöyle ve yeşille devam edelim. Ben yeşili arkadaşlar ee, bakayım. dört sıra daha olacak şekilde iki sırasını çalıştım. Burayı dörde tamamlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar bakın dört sıramı çalıştım. Nasıl sayıyorum? bir, iki, üç, dört. Şimdi burada ben şu üç tanesini kullanarak kalanı da bu tarçında olduğu gibi düz örerek nasıl ördüğümü göstereceğim. Şimdi bir, iki, üçünde yine aynı deseni çalışacağız lastik olarak. Birinci ilmeğimi aldıktan sonra bir düz ve tersinden gelerek bir düz ördüm. Bir ters. İkincisini de örüyorum.
Bir ters, üçüncüsünü de örüyorum. Şimdi kalan ilmeklerimi ters düz örüyorum. Evet. Şimdi bakın iki, dört, altı, sekiz ilmeğimizi kullandık kenar patı olarak. Yani bir, iki, üç desen. Şimdi sekiz ilmeğe kadar ters örüyorum. iki, dört, şuraya kadar geldik. Evet. Bakın iki, dört, pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı, sekiz ile altı ilmek arkadaşlar. Yanlış saydık. Şimdi son altı ilmeğe gelince buradaki iki ilmeği kestim. Bir düz ördüm. iki ilmeği kestim. Bir düz ördüm. iki ilmeği kestim. Son ilmeği bakın yine tersten girerek ters örüyorum. Şimdi mesela buraya arkadaşlar e, ajur yapalım mesela. E, hemen bu ilk ilmeği bir alt kanattan bir üst kanattan ördüm. Ters. Alt kanattan üst kanattan ördüm. Ters. Alt kanattan ve üst kanattan ördüm. Şimdi buraya bir ajur yapacağım ben. Şimdi bir, iki, üç ilmek ördüm. Bir doladım. iki ilmeği kestim. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Bir doladım. iki ilmeği kestim. Kalan üç ilmeğimi de düz örüyorum. Bu şekilde mesela desen oluşturdum. Yine son altı ilmeğe kadar ters öreceğim. Hemen bakın. Bakın dolamaları da ters örerek ilerliyorum. Burada ufak bir ajur çalışması yaptık. Farklı desenler yerleştirebilirsiniz. Geldim bakın son altı ilmeğe, iki ilmeği ters kesiyorum. Bir düz, iki ilmeği ters kesiyorum. Bir düz, iki ilmeği ters kesiyorum ve alttan girerek bu son ilmeğimi ters örüyorum arkadaşlar ve buraya bakın bir ajur çalışması yaptık şöyle. Şimdi ikinci sıra ajur yapmam gerekecektir diyelim. Ne yapacağız? Evvela bir sıra önden düz ve arkadan bir sıra ters çalışmamız gerekecek. Hemen burayı ben bir örüp geliyorum. Bir kere daha ajur açalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet. Burayı bir örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, arkadan da ters örerek geldim. Şimdi bu ajurlarımı ben sol kola yapmıştım. Bunları şimdi sağ kola yapacağım ve burada arkadaşlar bakın üç ilmekten sonra kesmiştik. Dola kes yapmıştık. Şimdi kes dola yapacağım. O yüzden iki ilmekten sonra şu iki ilmeği kesip dolayacağım. Bunu da anlatmış olayım ki size kolaylık olsun eğer örmek isterseniz. Bir ters ördüm. Lastiğimi artık öğrendiniz. Burayı örüyoruz. Şimdi iki ilmeği ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştirdim ve iki ilmeği kesiyorum, doluyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. Kesiyorum, doluyorum. Alt sırada sol kola, üst sırada da sağ kola kesme işlemi yaptık. Hemen bu sırayı da tamamlayalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet. Şimdi ters örüyoruz. Son altı ilmeğe kadar. Çok güzel bir e, lastik çalışması. Bu lastik çalışmasını arkadaşlar desen olarak da çalışabilirsiniz. O yönden de güzel bir çalışma oldu. Evet, lastiğe geldim. Lastik uygulamamı yapıyorum. Son üç ilmekteyim. Evet, şimdi bunu gösteriyorum size. Bakın. Böyle de ajur yerleştirdik bu çalışmamıza. Evet arkadaşlar, bu yeşil ipimizle, bu daha ince ve üç numaralı şişimizle haroşa örgümüz. Bu dört numaralı bebek ipimizle e, daha böyle benim tercih edeceğim ip ve numara dört numara. Bu da papatya e, ve kroplarda, hırkalarda kullanılan iplerle ördüğümüz çalışma düz örgü olarak arkadaşlar. E, hepsi de sizin işinizi inşallah görecektir. Görmeniz açısından üç tane önden çalıştım. Bunu da ajurlu olarak sizinle çalışmış olduk arkadaşlar. Şöyle onu da koyayım ve videomu sonlandırıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.